Çakı.
Çakı doğru cevap.
Çakı doğru. Dehliz.
Dehliz doğru cevap.
En azından. En azından.
En azından doğru cevap. Başkasının kıskançlık doğru cevap.
Kıskançlık.
Hanımlar beyler, hafta finalinde ilk finalistimizle beraber masanın başında yerimizi aldık. Biz masa başına ilk geçtiğimizde her zaman olduğu gibi yine WhatsApp hattını hatırlatmak istiyoruz. Sanki siz hatırlamıyormuşçasına. Ama ekranı yeni açan olmuştur, ilk defa seyreden vardır. Ya bu yarışmaya nasıl katılıyoruz biz diye soran vardır diye her seferinde tekrar etmeyi ihmal etmiyoruz. Efendim, ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslendiğiniz takdirde biz sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya yarışmaya alabiliyoruz. Ay o numara tam olarak ne ya? Ben şimdi bakamıyorum ekrana. Şu an çayımı karıştırıyorum diyenler için hemen numarayı sesli olarak tekrar ediyorum. sıfır beş kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz. Hadi arayın bakalım neler oluyor. Muhammed Bey tekrar merhaba.
Tekrar merhaba.
<laughs>
Evet, <laughs> heyecanlandım.
Neler oldu görüşmeyeli ya?
Ee, çok bir şey olmadı.
Güzel.
Bekledim.
Beklediniz.
Yarışmayı bekledim.
Beklediğinize değdi mi? Onu sormak isterim.
Birazdan belli olur umarım.
Birazdan belli o. Tebrikler kabul edildi mi? Haberdar yine...
Herkes tebrik etti.
<laughs>
Aradı.
Harika Muhammed Bey. Herkes tebrik etti.
Evet.
Çok kutladılar.
Evet.
Kaç puan almıştınız siz?
Çok almadım.
sekiz bin yüz.
Evet.
E iyi yine canım.
Bana göre iyi.
Yani o, o, o güne göre iyiydi.
Heyecanı.
Bayağı sert sorular vardı o gün.
Evet.
Yalnız mı geldiniz? Yine arkadaşlarınızla geldiniz.
Arkadaşlarımla geldim. Evet.
Neredeler arkadaşlar?
Hemen arkadalar.
O başka arkadaşlarınızla mı geldiniz?
Yok, yine aynı arkadaşlar.
Aynı bunlarla mı gelmiştiniz?
Evet.
Bunlara benzemiyordu geçen geldi.
Uğur getirdiler. Tekrar.
Uğur getirdi, aynılarını geri getirdiniz.
Evet. Evet.
Peki inşallah ay finaline de.
O, İnşallah.
Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Var.
Evet.
Ee, iş yerindeki arkadaşlarıma ve Ordu'daki arkadaşlarıma buradan selam gönderiyorum.
Harikulade. Biz de selam gönderiyoruz Ordu'ya ve iş yerinizdeki arkadaşlarınıza.
Evet.
Peki yarışma öncesi hafta finaline geliyorsunuz sonuçta. Böyle bir kelimelere bakayım falan dediniz mi?
Yok, çok bakmadım.
Demediniz.
Yok.
Harika. Geniş geniş geldiniz.
Evet.
Size helal olsun Muhammed Bey.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bakalım diğer yarışmacıların neler yaptığını biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Hemen söyleyeyim size. sekiz bin altı yüz, dokuz bin yüz ve dokuz bin puanlar var arkada.
Çok güzel.
Gerçekten tedirgin edici bir grup.
Evet.
Ama e, belki biliyorsunuzdur bizim editörümüz de e, bayağı sert davranıyor. Az önce söylediğim gibi finallerde. Bu ara bir morali iyi gibi ama emin olamıyoruz.
Bakalım.
Emin olamıyoruz çünkü yani hani herhalde bir manitası mı var, karnı mı tok falan dedik. Şimdi hop karnı acıkmıştır, mahvoluruz. Her şey olabilir.
Olabilir.
Evet. Biz ufak ufak başlayalım mı?
Tabii ki.
Başlayalım.
Başlayalım.
Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor.
yüz liranın arkasında bulunan Buhurizade Mustafa Efendi'nin mahlası.
Itri.
Itri doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Çeşitli tonları bulunan kızıl kahve at rengi.
Arap.
Efendim? Değil.
Arap atı değil.
Değil.
Rengin adını soruyorum.
Rengin adını soruyoruz efendim. Harf alalım.
Bir harf alalım.
Aldık bir tane harf. O. Çok spesifiktir. Bilmiyorsanız harf alalım.
Bir harf daha alalım.
Aldık. R.
Mori.
Ne?
Mori.
Değil, alakası yok. Alın bir tane daha.
Bir harf daha alalım.
İlkelin günahı olmaz. Buyurun. U.
Moru.
Durdurun, uydurun artık.
Moru. Soru.
Daha baştan uydurun.
Boru değil.
Değil.
Doru. Doğru.
Doğru doğru cevap. <laughs> Yok.
<laughs> Boru olmadı.
Boruyla başlamanız uydurmaya çok tatlı oldu. Beş harflerle devam ediyoruz. Yoksunluk eki almış bir kelime. Bakalım bunun nesi yok. Hayırdır inşallah. Gelsin bakalım. Yakını, koruyucusu olmayan, kimsesiz anlamında kullanılan bir sıfat.
Bir harf alalım.
Ve verelim.
M.
Kimsesiz ya.
Öksüz.
Öksüz doğru cevap. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Allah korkusuyla onun yasakladığı şeylerden, günah ve haramdan korunma.
Bir harf alalım.
Verelim. Erkan Can'ın müthiş bir filmi vardır bu isimde.
Takva. Takva.
Takva doğru cevap. Altı harflerdeyiz. İki harfli mastarla bitiyor istediğimiz cevap bakalım. Etkisini yitirme, hafifleme anlamına gelen bir sözcük.
Azalma gibi.
Ta kendisi.
Azalma.
Azalma doğru cevap. Altı harflilerdeyiz yine. Türkçe kökenli yine tek kelime. Hadi bakalım. Arapça kökenli irade sözcüğünün Türkçe eş anlamlısı.
İrade.
Evet.
Öz irade gibi mi yoksa yönetim irade gibi mi?
Değil. Hı?
Yönetim anlamındaki iradenin eş anlamlısı.
Hayır. Ee, evet alalım.
Bir harf alalım o zaman.
S.
Bir harf daha alacağım.
Bir tane daha aldık. N. Yani bir harf daha alırsınız siz.
Bir harf daha alalım.
Evet. Hı. İrade böyle neyle ilgilidir? Bir nokta nokta dürtüsüyle ilgilidir. Bu da ona bir harf daha mı?
Bir harf daha alalım.
Aldık efendim. Ben yine boş konuşmaya başladım.
İstenç.
İstenç doğru cevap. Yedi harflere geldik. İki kelimeden oluşuyor. Efendim istediğimiz cevap bakalım. Salgıladığı sıvı vasıtasıyla vücut ısısını dengelemekle görevli olan organ.
Ne salgılarız biz bu vücut ısımızı dengelemek için?
Ter bezi gibi.
Ter bezi doğru cevap.
Bezi.
Ter bezi doğru cevabıyla iki bin sekiz yüz puana geldik ilk yarıda.
Evet.
bir dakika kırk üç saniye süremiz var.
Süreye dikkat edeceğim.
Orada biraz hızlanacağız. Ee, iki bin sekiz yüz puan final için iyi bir puan açıkçası.
Ortalama.
Yani sekiz bin dokuz yüz puan yatıyor orada. Harfsiz gidersek sekiz bin dokuz yüzü alırız. Ama süre bizi biraz tedirgin eder.
Dikkat edeceğim.
Size zahmet. Arkanızdaki yarışmacılardan ben de tedirgin oluyorum. O yüzden biraz daha sıkı tutmamız icap eder.
Evet.
yedi harflilerle devam ediyoruz şimdi. Fransızca kökenli kimyadan geliyor. Nasıl kimyayla aranız?
Çok yok.
Çok yok.
Eşit ağırlıkçıyım.
Eşit ağırlıkçısınız. <laughs> Çok güzel. Biz oraya işlemedik hocam. Gelsin bakalım nasıl bir soru geliyor. Sıçan otu veya zırnık ismiyle bilinen zehirli bir element.
Astenik gibi bir şey.
Ne?
Astenik gibi bir şey gibi.
O, o ama kelime o değil. Söyleyin.
As değil.
Değil. Yani doğru hatırladınız da kelime o değil.
Bir harf alalım o zaman.
Alalım bir tane harf. Heh.
Arsenik.
Arsenik doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. Yapım eki almış bir kelime soruyoruz. Gelsin bakalım. Toprağın verimli olmama durumu
Kuraklık gibi bir şey değil.
gibi, kurak şeyse, su yoksa, verimli değilse de değil.
Kıt. Verimsiz gibi. Verimli olmadı.
Yok. Kurak gibi bir kelime. Nokta nokta toprak deriz.
Bir harf alalım.
Bir harf alalım öyle diyelim. Ç.
Çoraklık.
Çoraklık doğru cevap. Yine sekiz harfli mastarla bitiyor tek kelime. Bakalım. İki görüşün birbiriyle tam olarak uyuşması anlamına gelen mecaz.
Tam olarak uyuşması.
Evet. Görüşleri birbiriyle nokta nokta.
Anlaşmak gibi bir şey. Anlaşmak.
Değil.
Bir harf alalım.
Aldık o zaman bir tane. Ü.
Bütün gibi.
Bu iki görüş birbiriyle nokta nokta.
Bir harf daha alacağım.
Fikirlerimiz nokta nokta. Aldık bir tane daha. R.
Örtüşmek.
Örtüş ne?
Örtüşmek.
Örtüşmek doğru cevap. Dokuz harflere geçtik. otuz saniyemiz var. Fena durumda değiliz sürede. İki kelime istiyoruz ee, cevap olarak. İkinci kelime bir edat. Kıyak gibi kıyak bak.
Edat. Edat.
Vallahi iyi tarafından kalkmış. Gelsin bakalım soru. Vücutça iri ve sağlıklı çocuklar için kullanılan bir tabir.
Bir harf alacağım.
Alalım. Ç. İri ve sağlıklı. Aa, bu çocuk nokta nokta ya.
Bir şey gibi.
Ha, süreye dikkat.
Bir harf daha alalım.
Aldık, durdurun artık. Evet.
Ne gibi?
Ne gibi? İri ve sağlıklı. Böyle bir oyuncağa benziyor gibi.
To, to,
Ne? Evet.
Tonuç.
Ne?
Tonuç gibi bir şey.
Tonuç mu? Değil.
Salladım.
Evet. Farkındayım. E, topaç gibi doğru cevap.
Topaç, topaç gibi.
Efendim on iki saniyemiz var. üç tane soru var cevaplamamız gereken.
Hızlı olacağım.
Biraz hızlı olacağız. Efendim dokuz harfli istediğimiz ilk cevap tek kelime iki harfli mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Adının ve soyadının baş harflerini kullanarak imzalama. Süre, süre, süre.
Bir harf alacağım.
Evet. F. Adının soyadının baş harfleri tam imza değil.
Paraflama.
Paraflama doğru cevap. on harflere geçtik. altı saniyemiz kaldı. Her soru başına üç saniyemiz var. Bu da soruyu gördüğünüz gibi yapıştırmanız anlamına geliyor. İki kelime ilk istediğimiz cevap hayvanlar aleminden geliyor. Buyursunlar. Halk arasında sarıca olarak bilinen hayvanın literatürdeki ismi.
Bir harf alacağım.
R.
Sarıca.
Evet.
İki kelime miydi?
İki kelime. Sarıca.
Sarıca.
Sarıca. Ne olabilir?
Kuş türü gibi.
Değil. Daha
Var.
kanatlı ama.
Bir şey arısı.
Heh?
Eşek arısı olabilir.
Değil.
Yaban yaban arısı.
E, yaban arısı doğru cevap. on harfli ve son istediğimiz cevap tek kelime iki harfli mastarla bitiyor. Gelsin soru. Her şeyi aklına getirme, hatırlatma.
Bir harf alacağım. Bir şey yapma.
Ü.
Düşündürme. Düşündürme.
Düşündürme doğru cevap. Vallahi çok tebrik ederim.
Çok zor.
Çok tebrik ederim. Gerçekten özellikle son düzlükte müthiş iş çıkardınız.
Teşekkür ederim.
Çok az harfle, belki de harf almasaydınız da bilecektiniz yani. Öyle göründü. sekiz bin puan aldınız.
Yeterli benim için.
Sizin için yeterli mi onu diyeceğim ben de.
Mütevazi bir puan.
Mütevazi sayılmaz pek ee, ama e, bakacağız şimdi sizden sonraki yarışmacılar ne yapıyorlar. sekiz bin puan birincilik koltuğu için iyi bir puan bence.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Yok.
Ee, gider ayak.
Yok. Arkadaşlara başarılar dilerim.
Arkadaşlar gerçekten diliyor musunuz? Hadi canım.
Evet, gerçekten diliyorum. Ciddiyim.
Valla ne tatlısınız gerçekten.
Ciddiyim. Rica ederim.
Onlar da sizin için keşke böyle düşünse.
Umarım.
Asla.
Hmm, üzüldüm.
<laughs> Soracağım geldiklerinde.
<laughs> Tamam.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler Muhammed Bey'i alkışlarla birincilik koltuğuna oturtuyoruz. Ve ikinci finalistimiz geliyor.